Herkese merhaba arkadaşlar. Eğer duyduysanız son zamanlarda Solana şebekesinde olan meme coin'ler gerçekten çok çok büyük yükselişler yaşıyor. Bu videoda sizlere birkaç tane Solana şebekesinden meme coin önereceğim ve eğer bunları alırsanız belki 10x, 20x bile olabilir. Ama videonun başında şunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Bu videoda size önereceğim yatırım tavsiyeleri meme coin. Meme coin ne demek? Bakın, çok riskli bir şey demek. Eğer bunları alırsanız paranız belki 10 kat, belki 20 kat olur ama şöyle bir şey de var. Paranız bir günde yarı da olabilir, tamamı gidebilir. Onun için eğer bu videoyu izleyip bu videoda dediğim coinler üzerinde yatırım yapacaksanız lütfen sermaye yönetimini yapın. Kıyıda köşede eğer kullanmadığınız bir paranız varsa o parayla gelin alın. Bence çok büyük yükselişler bekleyebiliriz. Bakın, Solana şebekesinde son zamanlarda bir sürü meme coin 100 kat, 200 kat bu şekilde çok çok büyük yükselişler yaşadı. Onun için bu videoyu çekmek kararı aldım. Bu videoda hem bu meme coinleri sizlere önereceğim ve hem de nasıl ve nereden almanız gerektiğini, nasıl alabilirsiniz bunları size öğreteceğim ve gözünüzün önünde de bir ikisini alacağım. Siz de videodan sonra isterseniz eğer bu meme coinlerden alabilirsiniz arkadaşlar. Birincisi bakın dostlarım, Fartcoin. Tamam mı? Fartcoin. Bunu niye sizlere öneriyorum? Bakın, öncelikle Solana şebekesinde. Bu birinci konu. İkinci olarak bakın, market cap'i çok az arkadaşlar. 50 milyon dolar. Yaklaşık olarak 50 milyon dolar. 50 milyon dolar bu markette çok çok az bir para. Hani diyorum ya, geçen günlerde Solana şebekesinde bazı meme coinler 100 kat 200 kat oldu. Bu çok çok yükselen meme coinler arkadaşlar. Market cap'leri şu anda yaklaşık 800-900 milyon dolar. Yani şu bize şunu gösteriyor. Eğer bu meme coin de isterse, bakın şu anda dediğim gibi market cap'i sadece 47 milyon dolar. Rahatlıkla o şekilde 10 kat 20 kat olabilir. Bakın, bunun bu 50 milyon doları eğer 1 milyar dolar olmak isterse 20 kat olmak zorunda. Bakın 20 kat. İşte o yüzden çok büyük yükselişler bekleyebiliriz. Bence sepetinizin bir kısmını buna ayırabilirsiniz. Bu arada eğer bunları alırsanız çok uzun bir sürede beklemenize ve saklamanıza gerek yok. Birkaç gün içinde veya birkaç hafta içinde yükselip yükselmeyeceği belli olur zaten. Bu bizim birinci meme coin'imiz, Fartcoin. İkincisi Koala arkadaşlar. Bunun da market cap'i yaklaşık olarak 43 milyon dolar. Bu da aynen demin anlattığım gibi Rahatlıkla 10 kat 20 kat olabilir ama videonun başında da dediğim gibi paranız yok da olabilir. Onun için lütfen sermaye yönetimini asla unutmayın. Bu da ikinci meme coin. Üçüncüsü de ACT arkadaşlar. ACT. Bunun market cap'i daha az. 25 milyon dolar. Bakın buraya. Şurayı görüyor musunuz? Bir gün içinde, geçtiğimiz gün içinde %83 artmış. %83 artmış. Market cap bu şekilde az olduğunda bu şekilde büyük yükselişler bekleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi ben bu 3 tane meme coin'i sizlere önerdim. Öncelikle kendiniz düşünün. Alacak mısınız, almayacak mısınız? Ne kadar parayla alacaksınız? Bunların hepsi önemli arkadaşlar. Lütfen dediğim gibi bakın çok tekrar ediyorum. Lütfen sermaye yönetimini yapın ve bütün paranızla almayın. Telefonunuzu satıp almayın. Arabanızı satıp almayın. Eğer kıyıda köşede biraz paranız varsa onunla burada yatırım yapabilirsiniz. Ama şimdi önemli soru. Bunu nasıl alacağız? Öncelikle eğer bilgisayarda bu videoyu izliyorsanız arkadaşlar, bu Trust Wallet'i bilgisayarınıza indirmenizi istiyorum. Bu da çok kolay. Rahatlıkla Google'da Download Trust Wallet yazarsanız zaten ilk siteye girdiğinizde iki tane tuşa basarak çok kolay bir şekilde indirebilirsiniz. Burada sizin cüzdanınız açılacak. 12 tane şifrenizi girerek rahatlıkla cüzdanınıza girebilirsiniz arkadaşlar. Cüzdanı açtığınızda dostlarım, bu Solana görüyor musunuz Solana? Bu burada olmayacak. Çok çok rahatlıkla buradan bu tuşa dokunarak burada Solana yazıp bunu cüzdanınıza ekleyebilirsiniz. Gördünüz mü? Solana. Ve USDT de ekleyebilirsiniz ama Solana şebekesinde olması gerekiyor bu şekilde. Bizim bu meme coin'leri almamız için ya Solana'ya veya USDT'ye ihtiyacımız var. Ama USDT Solana şebekesinde olacak. Ama şöyle bir fark var. Eğer USDT alırsanız bu alışverişleri yapmak için komisyonlu ödemeniz için Solana'nızın da olması gerekiyor. Eğer Solana'nız olmazsa sadece USDT ile alışveriş yapamazsınız. Onun için bence direkt olarak kendi borsanızdan buraya Solana göndermeniz daha mantıklı bence. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi cüzdanı indirdim, Solana gönderdim bu şekilde. Dostlarım ben bu parayı buraya sadece bu meme coin'leri sizin nasıl almanızı göstermeniz için aktardım, tamam mı? Şimdi borsamızı açıyorum. Arkadaşlar bu borsalar desentral borsalar, DEX. Bunların adı DEX. Burada borsanın sahibi yok. Kendimiz nakitlik oluşturuyoruz ve alışveriş yapıyoruz. Çok çok rahat bir şekilde. Öncelikle bu sağda yukarıdan bu tuşa dokunarak cüzdanımızı bu siteye Eşleştiriyoruz. Görüyor musunuz? Cüzdanımız buraya gelmek üzere. Dostlarım, videonun bundan sonrasını lütfen dikkatli izleyin. Kendiniz alış yapmak isterseniz sorun yaşamayın dostlarım. İşlemin tamamlanmasını bekliyorum. Tamam. Cüzdanım buraya geldi arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Burada görüyor musunuz? Ben Solana vermek istiyorum. O meme coin'leri almak istiyorum. Şimdi bir bir meme coin'leri burada seçeceğim. Solana geliyorum. Dostlarım, o meme coin'lerin isimlerini burada yazmayın. Çünkü yazarsanız bazen gelmeyebilir. Ne yapacaksınız? Bu şekilde CoinMarketCap'e gidin. Mesela Fartcoin. Burada gördüğünüz gibi Solana şebekesinin adresi var. Bunu kopyalayın. Buradan kopyalayın. Borsaya gelin ve burada onu yapıştırın. Fartcoin. Gördüğünüz gibi bu şekilde ekliyorum. Borsaya eklendi. Şimdi ne diyorum? Mesela bu kadar Solana verip bu meme coin'den almak istiyorum. Swap tuşuna dokunuyorum arkadaşlar. Cüzdanım benden izin istiyor. İzin veriyorum. İşlem tamamlanmak üzere arkadaşlar. Tamamlanmadı. Neden? Tekrar yapalım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi işlem tamamlandı. Dostlarım bakın, ben videonun burasını montajlamayacağım. İlk kez yaptık olmadı. İkinci kez yaptık oldu. Siz de böyle yapın. Eğer bir işi yapıyorsanız olmuyorsa arada bırakmayın. Kaç kere tekrar ederseniz bu şekilde işleminiz başarıyla sonuçlanacaktır arkadaşlar. Şimdi cüzdanımı açıyorum. Bakın gördüğünüz gibi ilk işlemimiz başarısız oldu. İkinci işlemimiz başarılı oldu. Cüzdanı açıyorum. Burada size önemli bir şey göstermem gerekiyor. Bunu güncelliyorum. Gördüğünüz gibi Solana'dan azaldı. 43 dolardı, 34 dolar oldu. Ama bu aldığım meme coin cüzdanıma ilave edilmedi. Burada yapmanız gereken bir şey var. Bakın bu tuşa basacaksınız, mavi tuşa. Buradan yukarıda artı işareti var. Buna basın. Solana şebekesini seçin arkadaşlar. Solana şebekesini seçtik. Burada ne yazıyor? Contract address. Tekrar CoinMarketCap'e gidiyoruz ve burada demin kopyaladığımız adresi tekrar kopyalıyoruz ve tekrar cüzdanımızda demin gittiğimiz yerde bu şekilde Solana şebekesini seçiyoruz.
Neredesin? Solana şebekesi. Evet, Solana şebekesini seçtim. Adresi burada kopyalıyorum ve tokeni bu şekilde cüzdana ilave ettim. Gördünüz mü? Eğer bunu açarsam gördünüz mü? 8 dolar ben Solana verdim. Bundan aldım. Bu kadar basit arkadaşlar. Çok çok kolay bir şekilde size önerdiğim bu 3 coin'u alabilirsiniz. Diğer coin'leri de aynen bu şekilde geleceksiniz. Burada mesela bu ikinciyi. Bu contract adresini kopyalayın. Gelin burada yapıştırın. O gelecek. Ne kadar isterseniz Solana verip ondan alabilirsiniz. Aldıktan sonra cüzdanınızda buraya gelmeyecek arkadaşlar. Şimdiden söylüyorum. Aldığınızda merak etmeyin. Gelin demin size öğrettiğim gibi buradan bu tuşa basın. Buradan Solana şebekesini seçin ve onun contract adresini orada kopyalayın arkadaşlar. Şimdi biz bu meme coin'i aldık. Mesela diyelim ki satmak istiyorum. Yine ne yapmam gerekiyor? Çok rahat bir şekilde bu sefer bunların yerini değiştiriyorum. Demin Solana verdim, Fartcoin aldım. Şimdi Fartcoin'lerimi verip Solana almak istiyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Buradan istediğiniz miktarı girebilirsiniz. Ben maksimuma bastım. Hepsini satmak istiyorum. Fartcoin'lerimi verip Sol almak istiyorum. Swap tuşuna basıyorum. Cüzdanım benden izin istiyor. Confirm. İşlem tamamlanmak üzere arkadaşlar. Bakın işlemin tamamlanmasını bekliyorum. İşlem tamamlandı. Gördünüz mü? Nasıl aldığımı ve nasıl sattığımı gördünüz. Nasıl burada almak istediğim coin'i ilave ettiğimi gördünüz. Nasıl aldıktan sonra cüzdana ilave ettiğimi gördünüz. Arkadaşlar her şey çok basit. Yine eğer bu video ile ilgili herhangi bir sorunuz, probleminiz olursa lütfen yorumlarda sorun. Ben tekrar eğer sorunuz olursa size anlatacağım. Gördüğünüz gibi ben meme coin'i sattım ve para Solana'mın üzerine eklendi arkadaşlar. Çok çok rahat. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.